Merhaba arkadaşlar, biz bugün sizlerle beraber saçlarını taramışsına çalacağız. Biraz yakın görünüyor bilgisayardan dolayı, biraz ben altta görünüyorum ama bir şey olmaz. Çalışları yapacağız. Çalışlarda bir kat size göstereceğim. Yeni notalar var. S falan filan. S'in eş anlamlısı zaten sus. Anladığınız gibi dikkatli dikkatli göstereceğim. En sonunda da çalacağım. Şimdi ilk paragrafları yapıyorum. Bu S, do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re diye gidiyor. Yani bu video böyle yavaşlatarak siz izleyebilirsiniz. Ben şimdi bütün şeyleri çalacağım, size göstereceğim. Burada re, yani S, do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re yaptık ya arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra re, do, mi, re, re, si, do, do, si, re, do, do, si, si diye yapıyoruz. Yani bunu dikkatlice yapmalısınız. Şimdi gene çalıyorum. Olmadı, bekleyin. Eğer ses duyarsanız arkada Ömer kardeşimle oyun oynuyorlar arkadaşım. Bu böyle. Bunu dikkatlice. Şimdi diğer nota la, sol, la, sol, fa, sol, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re. Yani la, sol. Ama buradaki sol dördüncü parmak sol. Yani dördüncü serçe parmağında. Bağlamada bu parmak birinci parmak değildi. Bu parmak birinci parmak. 1, 2, 3, 4, 5. Yani dördüncü parmakla, serçe parmağıyla dikkatlice yapacağız. Yere bir şeyim düştü, onu alıyorum. Şimdi çalıma başlayabiliriz. Şimdi ben hepsini çalacağım çünkü çok süre yok. Bakın. La, sol, fa, sol, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re. Pardon. Olmuyor arkadaşlar. Şimdi bağlamayı tam tutamıyorum size odaklandığım için.
Gene en sona Es yapıyoruz. Ama biz bunu yaparken La sol'de sol'le lüt sadece dördü bas. Dördüncü parmak. Zaten devamı sol mi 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 re fa mi mi re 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 do mi re re si do do si re do. Ay pardon. Do do si re do do si si. Yani devamı da gene şenkiyle aynı. Az önce çaldığımız birinci taraftakiyle aynı. Yani ona bir fark yok. Sadece la sol fa sol. Sonrası Es. S'e bakacaksın. Yani şöyle. Yani böyle. Ben biraz şimdi kaçırdım. Size odaklandım. Öyle bir şeyler düşündüm. Kayıyor biraz bağlama. Aynen böyle. Üçüncü paragraf şöyle. Es, si, do, re, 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 do, mi, re, re, si, do, do, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, si, la, si, sol, la, la, la. Şimdi es, si, do, re, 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 do, mi, re, re, si, do'yu çalacağız. Çalalım. Böyle. Sonra do, si, re, do, do, si, si. Şimdi çalıyorum. Sonra si, la, do, si, si, la, si, sol. Buradaki sol normal. Orta boş sol. Şimdi yapalım orayı. Neredeydik? Do. Şimdi hepsini çalayım.
Aynen böyle. Sonra şana geçiyoruz. Şandakinde aynen devamı Es, do, re, mi, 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 fa, mi çalıyoruz. Sonra gene az önceki çaldığımız notayı çalıyoruz. Yani birinci notayla yani es, do, re, mi, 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 re, fa, mi. Diğeri de yani ikinci notası da şanın es, si, do, re, re, o. Şimdi çalıyorum. Böyle. Şimdi nakarata geldik. Nakaratta bizim çaldığımız esleri koymuyoruz. Az önce hani şanı çaldık ya, şanın hepsini. O şanın hepsini çaldık. Onda ama es koyduk başlarına. O esi koymadan çalacağız. Çalalım. Aynen böyle. Şimdi bunların hepsini birden saçlarını taramışsın notası bu arada. Yani Google'dan araştırabilirsiniz eğer merak ettiyseniz şarkıyı. Şimdi ben hepsini birden çalıyorum.
Aynen böyle çalışlar yapıyoruz. Şimdi ya saçlarını taramışsını çaldık. Herkese bay bay. Bir dahaki videolarda bana yorumlarda istediğiniz, yani benim çizmemi istediğiniz bir resmi söyleyin. Ben o resmi kağıda yapacağım yani. Herkes yorumlara yazsın. En çok beğeni alan yorumdaki resmi yapacağım. Haydi görüşürüz. Bay bay.